Merhaba.
Merhaba.
Ay bu nasıl bir oyuncak?
Biz bunu dün aldık.
Aa, çiçek puzzle. Hadi bir açalım, bir bakalım nasıl bir oyuncakmış, bir keselim.
Evet.
Vay, kocaman bir kutusu var Çınar bunun.
Evet açayım.
Hadi açalım.
O içinde güzel şeyler var.
Oo, rengarenk Çınar, baksana.
Rengarenk.
Ne kadar çokmuş. Vay, hemen Çınar'cığım bunun kutusundan açalım. Bakalım neler yapılıyormuş. Rengarenkmiş. Bir açar mısın bizim için? Bir keselim mi bunu? Oo, dur Çınar'cığım. Aç bakalım. Aç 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 aç. Oo, dök bakalım sepetin içine Çınar. Vay, ne kadar güzel Çınar. Dök dök. Aa, bak bak, şunlara bak Çınar. Hadi bunu da açalım oğlum. Onu da dökelim mi içine? Vay, bunlar Çınar neymiş? Bunlar puzzle yapılıyormuş bundan. Baksana Çınar'cığım.
Evet hazır.
Evet, şimdi çok güzel şeyler yapabiliriz Çınar bundan.
Evet. Evet artık yapabilirim.
Açalım mı? O rengarenk ne kadar çok Çınar. Baksana. Ay çok güzel değil mi oğlum?
Evet. Evet.
Beğendin mi sen de? Bakalım şöyle açalım açalım Çınar.
Evet.
Oo, bir devirelim, devirelim Çınar'cığım. Bunlar ne kadar çoklar.
Evet.
Çınar bunlara bayılıyor.
Evet.
Bunlardan çok güzel bir şeyler yapacağız. Şunlara bak Çınar. Rengarenk. Vay. En çok hangi rengini sevdin Çınar?
Bunu.
Bakalım. Vay, hadi bir şeyler yapalım Çınar onlardan. Hemen bir araba, ev. Baksanıza şunlara. Ne kadar çok. Çınar bize şimdi hemen bir şekil yapacak. Ben hemen Çınar'a yardım edeyim. Vay bu.
Ben bir suvanda şey yapıyorum.
Şunlara bakın. Şeker gibi Çınar. Çok güzel. Sen ne yapıyorsun şimdi bize?
Suvanda ben suvanda ev yapıyorum.
Ev mi yapıyorsun? Hadi yap da bakalım. Çok güzelmiş bunlar. Evet Çınar, çok güzel oluyor. Çınar bize çok güzel şeyler yapacak bunlardan. Çok heyecanlı. Şunlara bak, kırmızısı çok güzel Çınar. Mavi var. Vay, siyaha bak. Kırmızı var. Yeşil var Çınar. Turuncusu da çok güzel. Bakalım Çınar. Ne güzel yaptın.
Her renk var bunlardan.
Her renkten deniyorum.
Her renkten deniyor Çınar. Bakalım neler yapacak. Biz de heyecanla bekliyoruz Çınar'cığım. Bunlar çiçek puzzle Çınar. Ay çok güzel şeyler oluyor bundan.
Hı.
Harikaymış Çınar bu.
Ben şu anda bir ev yapımını tamamlıyorum.
Bir ev yap bakalım bize Çınar'cığım. Biz de merak ediyoruz bu çiçek.
Ev yapınca güzel olacak.
Evet, ev yapınca harika olacak Çınar'cığım. Çınar bize bunlardan ev yapacak. Çınar evini bitirince bize gösterecek. Arkadaşlar siz de alabilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.